Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligin zayıf ekiplerinden Mallorca ile ligin kalbur üstü ekiplerinden Real Sociedad karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Mallorca, deplasman ekibi Sociedad'ı ağırlıyor. Ev sahibi şu ana kadar oyun olarak hiç beklentileri veremedi ve ligde kalma mücadelesi veriyor. Deplasman ekibi Sociedad ise iyi bir oyun oynuyor fakat hafta içi P S G deplasmanında yoruldu. Bu mücadelede ise ben yorgun olsa da deplasman ekibinin favori olduğunu düşünüyorum. Bu orandan Sociedad galibiyeti denenmeli, tahmin M S iki oran iki nokta yirmi.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.